Çok hızlı bir rekorlar rallisi gördük altında. Eylül'e girmesiyle birlikte böyle düğmeye basıldı. üç bin beş yüz oradan fırladı gitti. Aa beş binler mi geliyor yoksa derken e, bu aslında momentum e, alışı, momentum alımı. Dolayısıyla dikkatli olun diyen isimler vardı. Bakın böyle sonsuza dek gitmez, bir yerde tak diye duracak bu. Ama yine de gidecek yolu var altının diyenler vardı. Şimdi bakıyoruz böyle bekleniyordu kar satışları ama Güldem öyle bir dört binlere doğru çekildi ki dört bin beş yüzler yolda mı derken öyle bir çekildi ki son on iki yılın en sert satışından bahsediyoruz. Bugün de satış devam ediyor. Artık seans arası düzeltme demek buna çok mümkün değil gibi. Fakat bununla birlikte altın farklı tür bir e, varlıktır. Arada böyle frene sert basar. Bütün yolcular hala da araçta mı değil mi diyen ekonomistler de var. Dışarıya baktığımızda yabancılar da var. Sen hangi taraftasın? Altını nasıl görüyorsun? Nereye doğru gidecek sence?
Ya şimdi seninle daha önceki yayınlarda hep konuştuğumuz üzere altındaki hareketin işte sebeplerini hatırlayalım e, tekrar. E, Fed'in faiz indirmesi, doların değer kaybetmesi aslında bu belki de en yumuşak ya da tetikleyici etkilerden. Arkasından işte jeopolitik risklerle beraber bu işte savaşlar, Ukrayna, işte Orta Doğu'da olanlar vesaire, Trump'ın belirsizlik politikaları. Ee, ama en çok en çok buradaki hani momentum belki değil ama ana trendi belirleyen e, dünyadaki merkez bankalarının rezervlerini altınla çeşitlendiriyor olması. Dolardan bir kaçış demeyelim e, ama A B D tahvillerinden biraz uzaklaşma sebebi. Bunun nedeni de A B D'nin bütçe açıkları uzun vadede bunun sürdürülemeyecek olmasının kaygısı. Ve biz bugün eğer Trump hükümetinin bu bütçe açıklarını daha da arttırıcı politikalar izlediğini görüyor isek ki görüyoruz. Evet, gümrük vergileriyle bir giriş var ama diğer harcama planlarında bütçe açığının e, borç stoğuna ekleme bayağı trilyonlarca dolar ekleyecek önümüzdeki birkaç senelik görevi boyunca. E, bu temel sebep yerinde olduğu sürece altının ana eğilimi bence yukarı yönlü olacak. Şimdi bu ikisini ayrıştırmak lazım dolayısıyla. Ana nedeninde e, altın talebini yaratan ana nedende bir değişiklik bence yok. E, ama hani çılgınca bu dört bin beş yüz dolar civarına geldi. E, şimdi dört binlere doğru çekildi. Belki işte biraz daha belki altına inebilir. Ama onun arkasından e, bu düzeltmeden sonra ben biraz daha yavaş bir şekilde e, Fed'in faiz indirimleri ilerledikçe ve e, özellikle işte Powell'ın yerine atanacak isim daha mı çok faiz indirecek, daha nasıl işte Trump politik olarak Fed'e karışacak mı, daha mı çok karışacak, neler olacak, bunlara bağlı olarak altın talebinin bir güvenli liman arayışı olarak devam etmesini bekliyorum. E, hani beş bin dolar ağızdan <laughs> çıktı bir kere, ben oralara gider ama bu son üç dört aydır yaz başından beri belki yaşadığımız altın çılgınlığı e, umarım yavaşlayarak gider, daha sağlıklı bir hareket olur. E, iki bin yirmi altı sonunda bugünkü seviyelerin e, üzerinde olacağımızı düşünüyorum ben hala.
Yani iki bin yirmi altıya girdiğimizde ki bazı raporlar biliyorsun iki bin yirmi altı sonunda öngörüyor. Ee, bu seviyelere kadar çıkar mı bilmiyorum ama şu gördüğümüz seviyenin üstünde olacağımız kesin. Sonuçta onu ilerleten ana nedenlerde hiçbir değişiklik yok. Bu bastığı fren aslında iyi bir fren. Daha böyle iyi bir şekilde, daha stabil bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesi daha iyi yatırımcısı için diyorsun. Pozisyonlardaki kalabalıklaşmanın birazcık daha seyrelmiş olması hem varlığın kendisi için daha iyi hem de yatırımcısı için daha güvenilir diyorsun. Peki Fed'e mevzu...
Öyle bir de bir, çok özür dilerim, şunu da eklemeyi unuttum.
Buyur lütfen.
Ee, bir taraftan da bu işte A B D'de yapay zeka balonu, e, işte dotcom e, balonu gibi yıllar önce olan gibi bir e, risklerden bahsediliyor. İşte I M F'nin son raporunda gördüğümüz e, bankacılık sektörü dışındaki finans e, kurumları üzerinden gelen risklerin arttığı üzerine. E, şimdi burada olabilecek herhangi bir e, deprem diyelim, e, belki bir dotcom e, bubble, e, balonu gibi patlamak değil ama yapay zeka daha yumuşak bir şekilde o normalleşme geldikçe sanıyorum o da oradaki satışlar da altın talebini destekleyecek. Önümüzdeki iki bin yirmi altının hikayesi olacak gibi gözüküyor. O yüzden, e, hani altın evet böyle bir yatırım aracı mıdır, bu çok tartışmalı bir konu. Ama dünyada bu kadar belirsizlik, acayip işler varken, e, hani bunun tartışmanın anlamı yok. Güvenli liman olarak görülmeye bence devam edilecek.
Evet, bizim dün konuştuğumuz konulardan biriydi. İşte bazı ekonomistler buna biliyorsun her şey balonu diyorlar. Senin yapay zekadan yola çıktın. E, ve diyorlar ki tek bir tetikleyici aslında balonu patlatmaya yeter. Mesela işte önemli bir bankanın zora girmiş olması ya da demin senin dediğin gibi kredilerle ilgili bir sıkıntının olması ve bunun bir bankacılık krizini tetiklemesi dünyanın herhangi bir yerinde. Ki hep Lehman'ı böyle döneriz, A B D'de ararız ama ilk patladığı yer İzlanda'dır. Hatırlamamız gerekiyor aslında bunu. İzlanda sessiz kaldığı için, iletişimi doğru kuramadığı için yaşadık tüm o günleri. Sen de orada gayet aktif bir bankacıydın. Gayet iyi yakından bildiğin dönemler. Dolayısıyla böyle bir şey yeterli olabilir deniyor. Sen buna katılıyor musun Güldem? Gerçekten böyle bir tetikleyiciyle bir her şey balonu var mı? Patlar mı?
E, ya her şey balonu var ama her şey balonu aslında, e, hani iki bin üçlere kadar dönebiliriz. E, merkez bankalarının bu yaratıcı politikalarla hani bu, e, miktarsal, e, genişleme süreçleri özellikle iki bin sekiz krizini yaratan, iki bin sekizden sonra bu bilançoları daraltamayıp pandemide çok daha hızlı bir şekilde, e, bilançoları büyütmeleri her şey bir balonunu oluşturdu. Finansal küreselleşme zaten bir balon üzerine kurulu bence. E, o yüzden de hani bu neoliberal politikalardan hani uzaklaşılmaya, başka türlü bir kalkınma, e, ekonomisi ve başka türlü küresel ticaret yaratılma çabası var. Trump gibi böyle hani Kıra kıra ilerleyenler var. E, Avrupa'nın olduğu gibi belki biraz daha dikkatli ilerleyenler var. Dolayısıyla evet, öyle bir likiditeye bağlı bir balon var. E, ama bu da ne kadar merkez bankaları bilançolarını daraltabilecek tartışması eşliğinde çok kolay kolay patlayacak bir balon değil. Bir de ben de geçenlerde galiba Washington Post'taydı, bir tane güzel bir makale okudum. E, çok özür dilerim, Project Syndicate'da e, okudum. E, diyor ki e, dot-com e, balonu gibi değil, çünkü orada çok ufak ufak şirketler inanılmaz değerlere ulaşmıştı. Şimdi de yapay zeka ile ilgili hani şirketlerin geldiği fiyatlamalar inanılmaz seviyeler, daha öyle bir gelirleri yok. Ama sonuçta bahsettiğimiz sekiz on tane şirketten bahsediyoruz. Bir o kalabalık bir o dot-com bubble'ı, balonu gibi değil. Ben katılıyorum. Dolayısıyla buradaki düzeltme geldiğinde öbürü gibi böyle çöküntü şeklinde olmayacak, bir normalleşme şeklinde olacak. E, gidenler gidecek, kalanlar bence e, sağlam bir şekilde yapay zeka e, firmaları ilgi çekmeye devam edecek. Çünkü gerçekten o çağa girdik ve bundan e, kaçış yok e, ve bu sadece ilerleyecek, daha da genişleyecek, daha da hayatlarımıza nüfuz ettiği ölçüde e, şirketler bu işlerden kâr edecek. Yani bir balon var, o balonun patlama riski var. E, ama e, yıkıcılığının oranını ben daha önceki iki bin sekiz küresel finansal kriz ölçeğinde ya da işte sürekli andığımız bu e, o internet devrimi e, başladığındaki dönemden biraz daha yumuşak olabileceğini düşünüyorum. O, o türlü nedenleri görebiliyorum. Fed'in faiz indirmesi, bilanço daraltmasının sınırlandırılması daha şimdiden e, o hareketin biraz daha e, tabii birileri para kaybedecek ama biraz daha yumuşak olacak diye düşünüyorum.
Bir de ikisi, evet yani.